Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde problem nasıl çözülür? Problem çözerken hangi çözüm aşamalarını izlememiz gerekir? Ve izlediğimiz çözüm aşamaları bize problem çözümünde hangi kolaylıkları sağlar? Bu konuları ele alacağız. Öncelikle sevgili öğrenciler, bir problem çözümü yaparken problemi çok iyi okumanız gerekiyor ve anlamanız gerekiyor. Biliyorsunuz, bir problemi okuyup anlayabilmek için de çok kitap okumanız gerekiyor. Kitap okumak sadece Türkçe dersin katkı sağlamaz, bütün derslere katkısı vardır. Nasıl katkı sağlar? Okuduğumuzu anlama yeteneğimizi geliştirir, hızlı okuma ve hızlı anlama yeteneğimizi geliştirir. Çok okuyan kişilerin okuduğunu anlayıp yorumlayabilme ve yeni sonuçlar çıkarma kabiliyeti de gelişmiştir. Bu yüzden bol bol kitap okuyun ve anlamlı okuyun, isteyerek okuyun, severek okuyun. Bu size bütün derslerinize katkı sağlayacaktır. Problem çözme aşamalarında birinci temeli okuduğunu anlamaktır sevgili öğrenciler. Bunun dışında problemde verilen sayıları yuvarlak içine almamız gerekiyor. Yani hangi sayı verildiyse ona dikkat çekeceğiz. Daha sonra soru cümlesinin altını çizmemiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Bu soru cümlelerinin altını çizeceğiz ki bizden ne isteniyor? Bunu sorgulamamız lazım ve istenene göre kafamızda bir çözüm aşamaları planlamamız gerekiyor. Hangi işlemler yapacağımız anahtar sözcüklerle belirliyoruz. Soru ifadesini okuduktan sonra diyoruz ki ben bu sonucu bulmak için toplama yapmam gerekiyor ya da bölme yapmam gerekiyor diye bir planlama yapıyoruz. Kafamızda beliren işlemleri not alıyoruz. Ve çözüm aşamasında hangi adımları atacağımıza karar veriyoruz. Diyoruz ki öncelikle ben bunun bir grafiğini çizeyim ya da bir sayı doğrusuyla somutlaştırayım ya da şekiller ve sembollerle ifade edeyim ve ardından toplama işlemi yapayım, çıkarma yapayım ve sonuca gideyim diye bir planlama yapıp sıraya koyabiliriz. Bunu da problem çözümünün planlama aşamasındadır. Daha sonra bu planladığımız bütün her şeyi çözüm bölümünde yapıyoruz. İşlemimizi bitirdikten sonra işlemin sağlamasını yani kontrolünü yapıyoruz.
Kontrol işleminde bulduğumuz sonuç, bakıyoruz, yaptığımız işlemle karşılaştırıyoruz. Doğru ise diyoruz ki ben bu problemi çok iyi bir şekilde anladım ve çözdüm, yaptım diyoruz. Şimdi örneklerle problem çözümü nasıl yapılır? İşleyelim, devam edelim sevgili öğrenciler. Bir tane örnek problemimiz var. Nergis'in 46 tane boncuğu vardır. Ablasının ise 35 tane boncuğu vardır. İkisinin toplam kaç boncuğu vardır? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle sayılar yuvarlak için alıyoruz. Bakın 46'yı vermiş ve 35'i vermiş. Sonra önemli olan kısımların altını çiziyoruz. 35 tane boncuk, bu veriyi kullanacağız. Ve problem soru ifadesinin altında çiziyoruz. İkisinin toplam kaç boncuğu vardır? Bunun da altını çiziyoruz. Boncuğu vardır. Ve sonra işlemimize karar veriyoruz. Diyoruz ki burada sayılar arttığı için toplama yapmalıyım diye bir karara varıyoruz. Karar veriyoruz ve bu karara varıyoruz. Sonra bu planlamamızı işleme döküyoruz. Yani çözüme geçiyoruz. 46 ile 35'i topluyoruz. 81 boncuk olarak buluyoruz. İkisininki 81 boncukmuş. Sonra diyoruz ki acaba doğru mu yaptım? Soruyu tekrar okuyoruz ve işlemimizi kontrol edip bir de sağlamasını yapıyoruz. 81'den verilen herhangi bir sayıyı çıkarırsanız sevgili öğrenciler yine diğer sayıyı bulmanız gerekir. Bu da işlemin kontrolü, işlem doğrudur demektir. 46'yı kullanalım. 1'den 6 çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alıyoruz. Bura 7 onluk kalır. Bura 11 birlik olur. 11'den 6 çıktı 5. 7'den 4 çıktı 3. Bakın 35. Yani diğer sayıya ulaştık. İşlemimiz doğrudur diye problemimizi sonlandırabiliriz. Problemi çözerken tekrar hatırlatıyorum. Aşamaları nasıl olmalıdır? Bu konuya dikkat edin sevgili öğrenciler. Mutlaka problemi dikkatlice okuyoruz ve anlayana kadar okuyoruz sevgili öğrenciler. Dikkatli ve anlayana kadar okuyoruz. Ardından tekrar okuyup sayıları yuvarlak içine alıyoruz. Önemli kelimelerin altını çiziyoruz. Birinci aşaması bu problemin. Dikkatli ve anlayarak oku. Tekrar tekrar oku, sayılar yuvarlak içine al. Önemli kelimelerin altını çiz. Sonra problemde istenenin ne olduğunu soru ifadesinin altını çizdikten sonra bizden isteneni bulmak için bir planlama yapmamız gerekiyor.
Diyoruz ki hangi işlemi yapacağım? Bunu bir karar veriyoruz. Sonra gerekirse şekil çiz, çiz diyor. Yani bunu şu şekillerle ya da şu sayı doğrusuyla ifade edebilirim diye çözüm aşamasında bunu şekil ve sayı doğrusuyla somutlaştırabiliriz. Sonra planımızı uyguluyoruz. Plan uygulamak ne demektir? Problemin çözüm aşamasıdır. Yani karar verdiğimiz işlemleri yapıyoruz ve şekilleri çizip çözümü yapıyoruz. Çözümümüz bittikten sonra işlemimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Kontrol ediyoruz. Soruyu tekrar okuyoruz. Acaba okurken gözümden kaçırdığım bir nokta var mı diye tekrar okuyoruz. Sonra işlemimizin kontrolünü yapıyoruz. Verileri doğru sonuca ulaştıysak problemimizi doğru çözmüşüz demektir sevgili öğrenciler. Bu aşamaları dikkatli yaptığınız takdirde çok güzel problem çözeceğinize inanıyorum. Şimdi iki örnek var elimde. Bu örneklere göre aşamaları nasıl çözebiliriz? Buna bakalım. 19 bardağın 5 tanesi kırıldı. Geriye kaç bardak kaldı? Bakın. Öncelikle sayıları yuvarlak içine alıyorum. Bakın 19 ve 5'i. Sonra 19 bardakla 5 bardağın altını çizdim. Önemli veriler çünkü. Soru ifadesi. Geriye kaç bardak kaldı diyor. Soru ifademiz kaç bardak kaldı? Şimdi birinci verilen neymiş? Birinci verilen 19 bardak varmış. İkinci verilen nedir? 5 tanesi kırılmış. 19 bardağın 5 tanesi kırılmış. Bizden ne istiyor? İstenen de soru cümlesinde geriye kaç bardak kaldı? Geriye kalan bardak sayısını istiyor bizden sevgili öğrenciler. Şimdi burada planlama yaparken şu aşamaya diyoruz ki çıkarma işlemi yapacağım. Planlama aşamasında yapacağım ve şekillerle somutlaştıracağım. Şekillerle somutlaştır diyor. Kendimize yönlendirme yapıyoruz. Öncelikle planlamamızı çözümde uygulamaya geçiriyoruz. Çıkarma işlemi yapacağım dedik. Hemen çıkarma işlemini yapıyoruz. 9'dan 5 çıktı. 4 bardak kaldı diyoruz. Bunu şekille somutlaştırmak istediğimize de karar vermiştik planlamada. Onu da yapalım. Elimizdeki 9 bardağın 5'i kırılıyor. Geriye kalan bardakları buluyoruz. Bakın 9 bardağın 5'i. Yani buradaki 5 bardak 5 bardağı götürdü. Kırıldı. Geriye kalan bardak yani 4 bardak kaldı. İşlemimizi kontrol edelim. İşlemimizde bulduğumuz Elimizdeki sayıları kırılan ve kalan bardakları topladığımızda toplam bardağa ulaşıyor. Bakın 5 ile 4'ü topladık, 9 bardak. Demek ki işlemimizi doğru yapmışızdır diye kontrolümüzü de tamamlamış oluyoruz. Başka bir örnek yapalım sevgili öğrenciler. Şimdi sınıfımızda 18 erkek, 12 kız öğrenci vardır. Erkekler kızlardan kaç fazladır diyor. Birinci verilen sınıfta 18 öğrenci varmış. İkinci verilen ise sınıfta 12 kız öğrenci var. Ne istiyor bizden? Erkekler kızlardan kaç fazladır? Erkek kızlardan kaç fazladır? Biz şimdi burada planlama kısmında diyoruz ki çıkarma yap, şekil çiz. Bu planlama aşamamızın bir bölümü. Sonra da bunu önce çıkarma işlemini yapıyoruz. 18'den 12'yi çıkarıp 6 fazladır diye buluyoruz. Şekil çiz dediği için toplam 18 erkek ve kız erkeklerden çıkarıyor. 18 erkekten kızı çıkarıyoruz. 12 kızı. Erkeklerin 6 fazla olduğunu bakın şekillerle de bulabiliriz. Başka bir örnekle dersimize devam edelim sevgili öğrenciler. Evet. Şimdi bir otobüste 46 yolcu vardır. Hemen rakamın altını yuvarlak için alıyorum. O durakta 24 yolcu indi. 18 yolcu bindi. Otobüste kaç yolcu kaldı? Soru ifadesinde altını çiziyorum. Şimdi verilenleri, istenenleri ve planlamayı yaparak nasıl bir çözüme gidebiliriz? Bakalım. Verilenler, birinci verilen otobüste 46 yolcu varmış. İkinci verilen sevgili öğrenciler, durakta 24 yolcu iniyor, indi. Üçüncü verilen ise, bakın kaç tane verilen var? 3 tane var. 18 yolcu binmiş, bindi. İstenen nedir? İstenen Otobüste kaç yolcu kaldı diyor. Otobüste kalan yolcu sayısı istenen. Şimdi bunu hemen bir planlıyoruz. Planlama yapıyoruz. Diyoruz ki şekil çiz diyoruz. Kendimize komut veriyoruz. Şekil çiz ve önce çıkarma işlemi yap. Sonra toplama işlemi yap diyoruz. Kendimize bir planlama yaptık. Şimdi planlamamızı uygulamaya geçebiliriz. Yani çözüme geçebiliriz. Öncelikle önce çıkarma işlemi, sonra toplama yap dedi. Onu yapalım bakalım önce. Otobüste 46 yolcu vardı. Çıkarma yap dedik. İnen yolcular kaçtı? 24'ü çıkarıyoruz. 6'dan 4 çıktı, 2 kalır. 4'ten 2 çıktı, 2 kalır. Şimdi bu 22 yolcu indikten sonra kalan. Sonra 18 yolcu binmiş. Ne yap ne dedik? Toplama işlemi yap dedik. 22'nin üstüne tekrar 18 yolcu ekleyeceğiz. 2, 8 daha 10. 10'un 0 elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. 40 yolcu olmuş otobüste oldu. Ne yapıyoruz? Şekil çiz demiştik. Bunu sevgili öğrenciler çok uzun olacağı için şekli ben hemen şöyle yapıyorum. Bir otobüs çiziyorum. İçine 46, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Bundan 24 tanesi indiği için 24'ünü çiziyoruz, siliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 20, 24, ha 24 evet. Kalan bu kadar. Sonra 18 yolcu daha bindiği için buna 18 ekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ve ikisinin toplamını 40 yolcu olarak buluyoruz. En son aşaması neydi? Kontrol aşamasıydı. Problemi tekrar okuyoruz ve 40 yolcu bulmuştuk.
Kalan 22 yolcuyu çıkardığımız, kalan binen 18 yolcuyu 40'tan çıkarıyoruz. Ve eğer bu sonuca ulaşırsak 22'ye doğru yapmışız demektir. Sıfırdan 8 çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alıyoruz. Bura oldu 10, bura kaldı 3. 10'dan 8 çıktı 2. 3'ten 1 çıktı 2. 22, 22. İşlemimiz doğrudur diyebiliriz sevgili öğrenciler. Problem çözme aşamaları da bu şekildeydi. Videoyu beğenip arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler sevgili öğrenciler.